Bir varmış da bir yokmuş.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Zeynep. Ben TOKİ İlkokulu öğrencisiyim. Bugün sizlere Ayağına Diken Batan Serçe Anadolu masalını anlatacağım. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Ben diyeyim şu yamaçtan, siz deyin bu ağaçtan. Minik serçe uçmuş yuvasından. Atladım kanadına, geçtik sizin oradaki yayladan. Biz böyle dolanırken bahar gelmiş çoktan. Topladık meyveleri ağaçtan. Girdim bir kirazın içine, tutundum çekirdeğine. Gittik bilinmez yerlere, susayınca durduk bir çeşmede. Çeşmede rastladım bir dervişe. Öyle bir masal anlattı ki bana, 40 yıl dinlesem doyamam tadına. Size de anlatayım, yaslanın hadi arkanıza. Bir gün çok güzel bir ormanda bir minik serçenin çalıların arasında dolaşırken ayağına diken batmış. Minik serçe inleyerek dolaşırken küçük bir kulübede ekmek pişiren tonton mu tonton, yaşlı mı yaşlı, al yaşmaklı bir teyze görmüş. Hemen teyze ninenin yanına gidip, "Nine, canım nine, ayağıma diken battı, çıkarır mısın?" demiş. Nine hemen serçeyi eline almış, kanatlarını okşamış ve serçenin hiç beklemediği bir anda pıt diye dikeni çekivermiş. Serçe derin bir oh çekmiş. Serçe nineye teşekkür ederek, "Nine, nine, benim biraz işim var. Ben eğer geldiğimde bu dikeni göremezsem mis kokulu ekmeklerini alıp birini alıp kaçarım" demiş. Ve serçe uçarak uzaklaşmış. Nine beklemiş beklemiş, dikene bakmış, minik serçenin geleceği yok. Dikeni ekmek pişirdiği ateşe atmış. Serçe biraz sonra gelmiş. Nine demiş ki, "Nine, nine, benim dikenim nerede?" demiş. Nine önüne başını eğmiş ve demiş ki, "Aa, ben senin geleceğini tahmin etmedim ki. Onu ben ekmek pişirdiğim ateşe attım" demiş. Serçe hem üzülmüş hem kızmış. Hemen ninenin o mis kokulu ekmeklerinden birini aldığı gibi kaçmış. Uzunca bir uçuştan sonra bir çoban görmüş. Çoban koyunları otlatıyormuş. Çobanın yanına gidip demiş ki, "Çoban kardeş, ben bu ekmeği sana vereyim, sütüne doğra" demiş. "Ama sakın ben gelmeden yeme. Lakin ben gelmeden yersen en besinli koyunlarından birini alıp kaçarım" demiş. Serçe uzaklaşmış.
Çoban beklemiş, beklemiş, beklemiş. En sonunda karnı çok aç olduğu için ekmekli sütü hemen yemiş. Serçe geldi demiş ki, hani benim ekmeğim, hani birlikte yiyecektik demiş. Çoban çok şaşırmış, ben onu yedim, karnım çok açtı demiş. Serçe bu duruma çok kızarak hemen koyunu alıp kaçmış. Sonra uçtuktan sonra bir düğün evine rastlamış. Bu düğün sahibine gidip demiş ki, ben sana koyunumu vereyim, sen koyunuma sahip çık. Eğer ben geldiğimde koyunumu bulamazsam gelininizi alır kaçarım demiş. Düğün sahibi belli etmemiş ama içinden de şunları geçirmiş. Minik serçeye bak hele, gelinimi çalacakmış demiş ama serçeye de şu şekilde demiş. Tamam serçe kardeş, beklerim seni demiş. Serçe uçup gitmiş. Düğün sahibi 40 gün 40 gece süren bir düğün yapmış ama misafirlere verecek yemeği bitmiş. En sonunda serçenin verdiği koyun aklına gelmiş. Koyunu kesmiş, pişirmiş ve misafirlere ikram etmiş. Serçe geldiğinde hani benim koyunum demiş. Düğün sahibi ben onu misafirlere ikram ettim deyince serçe çok kızmış ve gelini alıp kaçmış. Çok susayınca nazikçe gelini yere bırakıp çeşmeden su içmiş. O sırada da biraz uzak bir yerden dertli dertli türkü söyleyip hem de davul çalan bir kişi varmış. Serçe demiş ki, davulcu, davulcu kardeş, ben sana bu güzel gelini vereyim, sen de davulunu bana ver demiş. Hemen davulcu şöyle bir kafasını çevirdiğinde geline bakmak için bakmış ki sevdiği kız gelinlikler içinde. Davulcu davulunu seve seve vermiş serçeye. Serçe bir minarenin tepesine konmuş ve bir şarkı söylemeye başlamış. Dikeni verdim, ekmeği aldım. Ekmeği verdim, koyunu aldım. Koyunu verdim, gelini aldım. Gelini verdim, davulu aldım. Gümbede güm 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 demiş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın başına, biri dinleyenin başına, biri de sahibi, bir de emanetine hep sahip çıkanın başına.